Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere MinGW nasıl kurulur, Makefile dosyası nasıl hazırlanır bundan bahsedeceğim. Aslında bu videoyu e, geriye dönüp baktığımda MinGW'nin nasıl kurulduğunu, Makefile dosyasının nasıl hazırlandığını kendime de not bırakmak için hazırlıyorum. Hem de YouTube'a yükleyeceğim. Sizler de bundan faydalanırsınız umarım. Öncelikle lafı uzatmadan şöyle MinGW'nin sitesine gidip MinGW'yi indireceğiz. MinGW yazıyoruz. Sonrasında arkadaşlar SourceForge'un sitesine gidip buradan download diyerek e, MinGW'yi indiriyoruz bilgisayarımıza. İndirdikten sonra arkadaşlar şöyle bir installer geliyor karşımıza. Buna çift tıklayıp e, ileri ileri next next diyerek e, işleminizi sonlandırabilirsiniz. Ama burada e, ben tekrar kurmuyorum çünkü bilgisayarımda kurulu. Kurarken arkadaşlar dosya yolunu C değil de D yaparsanız daha sağlıklı olur. Nedenini pek bilmiyorum. E, hocamız derste bunu kurarken D diskine kurun demişti. Daha sağlıklı olur şeklinde bir e, cümle kullandı. Ben de bu yüzden D diskinin içerisine kurdum arkadaşlar. D diskinin içerisine gelip şöyle e, yeni klasör oluşturun. Hatta şöyle göstereyim sizlere. Sağ tık e, yeni deyip yeni klasör oluşturabilirsiniz. Buradan ismini MinGW yapın arkadaşlar. Şu şekilde. E, ben hatta yapmış olmam lazım. MinGW olarak böyle e, değiştirin arkadaşlar. Bir klasör oluşturun. Ondan sonra dosya yolunu MinGW'nin bu oluşturmuş olduğunuz D diskindeki MinGW olarak gösterin. Ve e, next next diyerek işleminizi sonlandırabilirsiniz. İşleminizi sonlandırdıktan sonra şöyle e, kendisi kütüphanelerini oluşturacaktır. Gerekli dosyaları bu MinGW klasörünün içerisine kuracaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kurulumu sonlandırdıktan sonra şu şekilde MinGW klasörünün içerisine gerekli dosyalar oluşmuş oluyor. Videoyu az önce durdurdum çünkü sonrasında yapmam gereken bir işlem vardı. Onu hatırlayamadım. Kaynaklara baktım, size geri döndüm. Ve sonrasında arkadaşlar şurada başlat kısmına tıklayıp e, komut satırını çağırarak mesela G, e, G plus plus diyerek e, MinGW'nin çalışıp çalışmadığını kontrol edebilirsiniz. İlk başta sizde böyle bir hata vermeyecektir. Bende dosya bulunamadı şeklinde bir hata veriyor. Ama sizler de e, bunu çağıramayacak. Bunu çağırabilmesi için arkadaşlar masa üstüne gelip bilgisayarım e, klasörüne sağ tuşla tıklayıp özellikler kısmını açmamız gerekiyor. Özellikler kısmını açtıktan sonra şu sağ tarafta e, gelişmiş sistem ayarları mevcut. Bu küçük ekransa şunu büyütün arkadaşlar, sağ tarafta çıkar. Gelişmiş sistem ayarlarına tıklıyorsunuz. Ondan sonra bu pencerede tekrar gelişmişe, gördüğünüz gibi şöyle pencereler var. Gelişmişe tıklıyoruz.
Ondan sonrasında ortam değişkenleri. Ortam değişkenlerinden sonra arkadaşlar alt tarafta sistem değişkenleri e, şeklinde bir e, menü var. Burada path kısmına tıklayıp düzenle diyoruz. Eğer siz e, Windows'un iki bin, Windows yedi, Windows'un Windows on sürümünün altındaki bir işletim sistemini kullanıyorsanız arkadaşlar, farklı bir e, sürümü mevcutsa bunlar böyle satır satır değil de e, tek satırda noktalı virgüllerle ayrılmış şekilde bulunacaktır. Siz sonrasında yeni diyerek e, bizim burada yaptığımız işlemin aynısını yapacaksınız. Ama siz noktalı virgül koyup da e, işleminize devam edeceksinizdir. Büyük ihtimalle Windows yedi değildir. Windows on ve üstüdür diye tahmin ediyorum. Ee, eğer böyleyse, benimki gibi ise arkadaşlar nasıl yapılacağınızı anlatacağım şimdi. Bu şekilde bir ekran geliyor. Gördüğünüz gibi ben şurada D iki nokta üst üste slash deyip e, MinGW'yi kurduğum klasörü, e, klasörün yolunu gösterdim. Ve sonrasında bin klasörünü çağırıyorum. Siz de bunu e, buraya ekleyeceksiniz arkadaşlar. Nasıl ekleyeceğiz? Yeni diyeceğiz. Dediğim gibi eğer D diskine e, kurulumu gerçekleştirdiyseniz D iki nokta üst üste slash e, klasörünüzün ismi, sonrasında arkadaşlar ters slash, tabii ki bunlar. Ters slash yapabilmek için alt G R e, soru işareti arkadaşlar. İkisini aynı anda bastığınızda ters slash yaparsınız. MinGW tekrar bin deyip bu dosya yolunu buraya kaydediyoruz arkadaşlar. Ben kaydettiğim için e, tekrar bir kaydetme işlemi gerçekleştirmeyeceğim. Eğer siz e, D klasörüne kurmadıysanız, C klasörüne kurduysanız o dosya yolunu bulun arkadaşlar. Ondan sonra onu e, buraya ekleyin. Bu işlemi yaptıktan sonra tamam diyeceksiniz. Tekrar tamam. Yine tamam diyeceksiniz. Ondan sonra burayı kapatabilirsiniz. Sonra tekrar e, komut satırını açtığınız zaman G plus plus yazdığınızda benim e, hatamın aynısını e, kendi komut satırınızda göreceksinizdir arkadaşlar. E, MinGW'yi kurma işlemi bu kadar basit. MinGW'yi kurduktan sonra e, şuradan nasıl işlemlerimize, projemizde nasıl Makefile oluşturabiliriz? Bundan bahsedeceğim. Öncelikle ben e, Makefile oluşturmadan önce Dev C plus plus editörü ile, şurada gördüğünüz Dev C ile e, projemi oluşturdum. E, onun içerisi boşmuş. Şurada gördüğünüz gibi böyle e, klasörü, projemi oluşturdum arkadaşlar. Projeyi oluşturunca bildiğiniz üzere Dev C plus plus'ta şu şekilde bir çıktı veriyor bize. Bir klasör içerisinde bunların hepsini e, gösteriyor arkadaşlar. Ben de Dev C plus plus kullanarak yaptım. Ondan sonrasında tek tek e, klasörlere ayırdım. Nesne yönelimli programlamayı kullanarak C dilinde. E, ondan sonra Makefile'ımı yazdım ve iş-, işlemimi bitirdim. Şu şekildeki dosya yapısından arkadaşlar şu şekildeki dosya yapısını, yapısını oluşturacağız. Peki nasıl oluşturacağız? Ben şuraya tekrar size e, göstermek adına bir yeni klasör oluşturayım.
Yeni klasörü oluşturdum arkadaşlar. İçerisine şöyle klasörleri oluşturacağız. Bu yapıyı oluşturmak zorundasınız. Öncelikle bin diyorum. Ondan sonra include diyorum. Siz de bunların aynısını yapacaksınız. Include library, kütüphanemizin e, klasörü, kütüphane klasörü. Sonra source, yani kaynak kodlarımızın olacağı dosya. Şu yapıyı oluşturacaksınız arkadaşlar. Sonrasında not defterinden bir tane uzantısı olmayacak şekilde e, Makefile oluşturacaksınız. Buna evet diyebilirsiniz. Uzantı yok. Onu güncelledik. O yüzden de e, uyarı verdi yapayım mı diye. Buna evet dedikten sonra arkadaşlar şu yapıyı oluşturacaksınız. Eğer haricinde benim gibi e, not defterinden, Excel'den, Word'den, e, herhangi bir platformdan veri çekiyorsanız onu da ana dizine, yani ekstra bir klasör açıp da değil, e, Makefile'ın bulunduğu ana dizine yapıştırın arkadaşlar. Bakın benim yaptığım gibi. Ondan sonra arkadaşlar şu yapıyı oluşturdunuz. Şimdi bunun içerisini doldurmaya gelelim. İçerisini doldururken arkadaşlar source kısmına S R C klasörümüzün içerisine nokta C uzantılı dosyalarımızı yükleyeceğiz. Gördüğünüz gibi dosya nokta C, kişiler nokta C, oyun nokta C ve e, test nokta C diye dört tane benim C uzantılı e, dosyam var. Bunların hepsini buradan kesiyorum ve S R C içerisine yapıştırıyorum arkadaşlar. S R C içerisinde bunu yapıştıracaksınız. Ondan sonra e, hangisinin içerisindeydi? Hemen bir tekrar kontrol edeyim. Include. Include'un içerisine de arkadaşlar nokta header, nokta h e, yapılarınızı yapıştıracaksınız. Dosyalarınızı include içerisine yapıştıracaksınız. Ben şuradan nokta h dosyalarımı çekiyorum arkadaşlar. Kestim ve include içerisine yapıştırdım. İşlemimiz bu kadar basit arkadaşlar. Ee, bunun haricinde bir de Makefile dosyasını yazacağız. Ondan sonra yapacağımız başka bir işlem yok. Diğer nokta O uzantılılar, Makefile dosyası, e, onun haricinde exe dosyası, diğer dosyalara ihtiyacımız yok. Eğer ödev bu ödevse benim yaptığım gibi ödevinizi yap, yaptınız ve hocanız e, Makefile olarak istedi. Büyük ihtimalle Sakarya Üniversitesi'ndeyseniz bunu izliyor olacaksınız. Çünkü hocamız Makefile üzerinden yapmamızı istiyor. E, Makefile haricinde Makefile'da e, G plus plus olduğunda sıfır veriyor. G C, G C C olarak derlememiz gerekiyor. Ben bu, bu videoda G C C olarak derleyeceğim arkadaşlar. Ama G plus plus olarak da derlemeyi göstereceğim sizlere. Ee, eğer böyle ödev olarak gönderiyorsanız ek bir klasör daha açıp arkadaşlar buna rapor ismini verip rapor dosyasının içerisine de rapor docx Word'ünüzü, P D F'inizi yükleyebilirsiniz. Ama ben şu an raporu siliyorum.
Ee, bu şekilde yapılarınız tamamdır arkadaşlar. Şimdi Makefile dosyasının içerisini dolduracağız ve işlemimiz bitmiş olacak. Yapmanız gereken tek işlem include içerisinde nokta header'ları, S R C içerisinde nokta c'leri kopyalayıp yapıştırmak. Sonrasında arkadaşlar Makefile'in içerisini dolduralım. Sağ tıklıyorum. Edit with Notepad diyorum. Notepad yoksa arkadaşlar birlikte aç deyip e, birlikte aç deyip şuradaki en üstten not defterini seçip not defterinden de yapabilirsiniz. Herhangi bir sorun olmaz. Ben Notepad ile e, yapacağım. Şurada açık olan eski klasörlerimi kapatıyorum. Şuradaki Makefile'ı da açayım. Buna bakarak yapalım. E, şu yapıyı yazacağız arkadaşlar içerisine. Şöyle gelelim. Tek tek yazalım. Bunu çıkartamıyormuşum. Öncelikle all deyip all iki nokta üst üste compile and run diyorum. Burada compile ve run, isterseniz siz buna e, derle çalıştır diye kendiniz de isim verebilirsiniz. Ama alışılagelmiş düzeni ben bozmuyorum ve compile run diyorum. Compile run. Ondan sonra bir e, satır boşluk bırakacağım arkadaşlar. Şuradaki yapıyı oluşturacağım. Bir satır boşluk bırakıyorum. Sonra compile diyorum. Bir satır boşluk bıraktım. Sonra compile dedim. Buradaki compile'ı neye göre dedim? Şuradaki all kısmında vermiş olduğumuz isimler arkadaşlar. Mesela ben burada derle çalıştır deseydim şuraya derle diyelim. Buraya da gelip derle diyecektim. Kendim isim verecektim. Ama bunu tekrar compile olarak güncelliyorum ben. Sonra compile içerisine arkadaşlar bir enter deyip bir tab boşluk bırakarak e, tab boşluğu bırakmanız gerekiyor. Yoksa e, program çalışmıyor. Böyle bir yapı dizayn edilmiş. Bizim de bunun aynısını elde etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ben şunu kopyalayacağım. Ezbere bilmiyorum çünkü. Compile'a e, enter diyorum compile satırına. Sonra bir tab boşluk bırakarak şu görmüş olduğunuz kodun aynısını yazıyorum arkadaşlar. Aslında aynısını değil. Ben şöyle size anlatayım. Ben G C C olarak derliyorum. Eğer hocanız G, G plus plus olarak derlemenizi istediyse G plus plus olarak değiştirin bunu. Bizim hocamız G C C olarak, G C C olarak derlememizi istedi. G C C diyorum arkadaşlar. Sonra eksi i. Ondan sonra nokta include. Include dedim. Neden include? Çünkü header dosyalarımın e, nokta o uzantılı header dosyalarım e, include içerisinde ve library'yi vereceğim arkadaşlar sonrasında. Library'yi vermemin sebebi de az önce zaten bahsettim nokta o diye. Library dosyalarım, library klasörümün içerisinde de nokta o uzantılı dosyalar oluşturulacak. Ne olduğunu bilmiyorum, o yüzden detayına inemiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bu videoyu e, geç, geçmişe dönüp nasıl Makefile yazıyordum diye kendime sorduğumda elimin altında olabilmesi için çekiyorum. Hazır sizler de paylaşacağım için faydalanırsınız. Bu yüzden anlatıyorum.
E, nokta header dosyalarımızın olduğu klasörün ismini arkadaşlar buraya veriyoruz. Include olarak verdim ben. Çünkü include içerisinde nokta header'lar var. Include dedim. Ondan sonra eksi o diyoruz. Sonra nokta library. Bunun aynısını yazabilirsiniz arkadaşlar. Benim şimdi e, include içerisinde üç tane header'ım var. Başlık dosyam var. Dosya nokta h, kişiler nokta h ve oyun nokta h. Öncelikle ben dosya nokta h'tan başladım arkadaşlar. O yüzden dosya nokta o adında bir e, isim verdim. Mesela burada e, ne olabilir? Ev nokta h. Örneğin salladım şu an. Ev nokta h dosyanız olsaydı ev nokta o diyebilirdiniz orada. Böyle alışılagelmiş bir düzen. Bunu bozmamanızı tavsiye ederim. Direkt birbiriyle ilişkili olduğunuzu hocanız oradan görecektir. Ben öncelikle dosya nokta h e, klasörümü, dosyamı, e, dosyam üzerinden işlemlerimi yapacağım. Dosya nokta h'ı yaptığım için gördüğünüz gibi dosya nokta o diyorum. Dosya nokta o dedim. Ondan sonra bir boşluk bırakıp eksi c dedim. Yani compile ediyor zaten. Ondan sonra nokta dedim. S R C dedim arkadaşlar. Bu S R C dememin sebebi de e, dosya nokta h'ın e, source kodunun, yani kaynak kodunun nokta c uzantılı kodun bulunduğu klasörün yolunu gösterdim. S R C'nin içerisinde dosya nokta c diyorum. Dosya nokta c diyorum. Gördüğünüz gibi. Ne yaptım şimdi burada? Hemen anlatayım sizlere tekrar. Include içerisinde bulunan dosya nokta h'ı çağırdım. Dosya nokta h'a gittim. Ondan sonra library klasörünün içerisine dosya nokta o adında bir e, dosya oluşturdum. Ve bunu source code'un içerisindeki dosya nokta c içerisindeki verileri kullanarak yaptım. Şimdi bunların aynılarını arkadaşlar diğer header dosyalarımız için de yapacağız. Aynıları arkadaşlar, hiçbir şey değişmiyor. Gö- Hatta izlemeniz için, şöyle anlayabilmeniz için ben aynısını kopyala yapıştır yaptım. Include içerisinde e, dosya nokta o demiştik. Şimdi kişilere geçelim. Kişiler nokta o dedim. Sonra source içerisinde e, nokta c dosyasının e, adresini vereceğiz buraya. Source içerisinde kişiler nokta c dedim. Mesela bende bir de oyun nokta h var. Bunu tekrar kopyalayabilirim. Şunu silelim. Oyun nokta h'ı da yapacağım. Library içerisindeki oyun library içerisinde oyun nokta o adında oluştur. Source içerisindeki oyun nokta c'yi kullanarak dedim. Bu kadar basit. Include içerisindeki işlemleri böyle yaptık. Ondan sonra compile'ın ardından e, son bir işlemimiz daha var arkadaşlar. Şu son satırda gördüğünüz, ezbere bilmiyorum. O yüzden kopyala yapıştırla anlatıyorum.
E, G C C olarak derlediğim için G C C dedim. Eksi I dedim arkadaşlar. Bunlar yapılar. Bunları direkt yazın. Sonra nokta dedim. Include olarak belirttim. Sonra eksi O dedim ve nokta bin içerisine test adında bir klasör oluştur diyorum. Şurada bin klasörümüz vardı ya. Bu bin klasörünün içerisine test adında bir e, dosya oluşturtuyorum. Neden test? Çünkü ben test adında bir C dosya tanımlamıştım. Nokta C uzantılı. E, bunu tanımladığım için burada da aynı ismi vermek istedim. Aynı ismi kullanmak istedim. Siz mesela program dediyseniz program nokta c'yi çalıştırıyorsunuz atıyorum. Buraya program diyebilirdiniz. Ben test dedim ve bir boşluk bırakıp ondan sonra arkadaşlar bu library içerisinde oluşturmuş olduğumuz nokta o dosyalarını tanımlayacağız. Onları nasıl yapıyoruz? Hemencik şurada oluşturduk ya arkadaşlar. Bakın şu üçünü oluşturmuştuk burada. Şu lib kısmını kopyalayıp şuraya yapıştırabilirsiniz. Bakın birebir aynısı zaten. Böyle ben de yapıştırdım buradan. Bu kısmı kopyaladım, yapıştırdım. Sonra bir boşluk bıraktım. Tekrar geldim, bu kısmı kopyaladım. Buraya yapıştırdım. Bir boşluk bıraktım. Şuraya kopyaladım. Buraya yapıştırdım. Ondan sonra ekstra olarak nokta src içerisine test nokta c'yi kullanarak işlemleri tamamla dedim. Bu da e, göstereyim src içerisinde arkadaşlar test nokta c dosya. Bu compile kısmını tamamladıktan sonra işlemimiz burada bitti. Ondan sonra bir e, enter koyuyoruz. Sonrasında run kısmını tanımlayacağız. Bakın bir enter dedim. Sonra bir enter daha, geri gittim. Run dedim. Ve e, enter deyip tab tuşuna basarak yapımı oluşturdum. Bu run içerisinde de bin nokta bin testi çağırıyorum. Yukarıda çünkü bin test adında bir e, test C'yi kullanarak ve içerisine şu kütüphaneleri dahil ederek bir test e, dosyası oluşturmuştum. Bu test exe oluyor zaten arkadaşlar. Run diyerek bu test nokta exe'yi çağırıyorum. Ama exe diye bir uzantı yazmanıza gerek yok. Nokta slash bin slash test diyerek şurada oluşturmuş olduğum dosyayı burada çağırıp kullanıyorum. Arkadaşlar Makefile yazması bu kadar basit. Makefile yazdınız. Ctrl S diyerek bu yapıyı kaydedebilirsiniz. Sonrasında bunu nasıl çalıştıracağız? Bakın burada oluşturdum ama ben oluşturmadım. Library'in içerisine, binin içerisine doldurmayı zaten biz yapmayacağız. Bakın şu şekilde yapılacak. Ben e, kendi ödevim üzerinden anlatayım. Bu şekilde yapıyı oluşturduk. Makefile oluşturduk. Şu dört klasörü oluşturduk arkadaşlar. Ondan sonra e, include içerisinde header'larımızı, src içerisinde nokta c dosyalarımızı yapıştırdıktan sonra şuradaki adres kısmına gelip C M D diyelim ve komut satırına gidelim. Komut satırına gittikten sonra arkadaşlar burada mingw otuz iki e, eksi make diyerek oluşturmuş olduğumuz makefile dosyasının çalışmasını sağlıyoruz. Bakın enter dediğimde gördüğünüz gibi diğer dosyalar derlendi ve işlemim yapıldı.
Şimdi e, lib içerisine gidelim. Gördüğünüz gibi nokta O dosyaları oluşturuldu. Bin içerisine gidelim. Gördüğünüz gibi exe dosyasından bahsetmiştim ben sizlere. Exe dosyamı oluşturdu. Arkadaşlar, Makefile yazması bu kadar basit. MinGW'yi kurması da bu şekilde. Eğer e, kurulumu daha detaylı bir şekilde e, incelemek isterseniz benim e, Sakarya Üniversitesi'nde eğitim aldığım hocam bunu zaten paylaşmış. İsterseniz MinGW derleyicisinin kurulumu diyerek M F A kanalından bunu izleyebilirsiniz. Arkadaşlar, işlemler bu kadar basitti. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan değinmek istiyorum. Evet, bunu profesyonel bir şekilde yapmadım. Çünkü geriye dönüp baktığımda Makefile dosyasını nasıl kuracağım, nasıl oluşturacağım, MinGW'yi nasıl kuracağım dediğimde kendime bu videoyu izleyerek kolay bir şekilde yapacağım. Aklıma gelecek. Sizler de bu şekilde destek almak için bunu izleyebilirsiniz. Eğer sorularınız olursa bildiğimce arkadaşlar yanıtlamaya çalışırım. Yorumlar kısmında bırakabilirsiniz. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.